bunlar gönle taciz mi? Aciz insan yerine bulamaz insanıt kumaşı vaftiz mi? Yapma sana dostluğundan yapay zeka çıkar bana Bir dilek tut sonra yanaş atan tutan sapta Bir melodisi, haykır sonra bir kabın gramofonda Kahpelikler dünyanın en baş en acı ana form dalında Kapımda dok sesi kulakta müzik sesi yankılansa İçler acısı durumuna biri ışık tutup ayıflansa Yağız gel keramlar dert üstü toprak altı sırnak matem niye düşün buraya madem Yedi elmayı öldü Adem yanlış yapan yüz bin fitem Düşer meşakkatli dalalarda boğulur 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 yaren Ben benden kopmuş durumdayım nereye baksam sondayım Metanetinde doğmuş esarette yok olmuş arka fondayım. Cesaretin korkun olmasın Alman duyulmasın Bırak bırak bu var istediği yere bir yol alsın Biz buradayız Resulü Bismillahirrahmanirrahim Rahmetine şükür olasın amin Beni yanlış yollara soktur şeytanla kustum ki Şuurumu kaybettim tüm rakipleri Deştim istedi bir... olur yürür üstüme Devran döndü vurdular sırtımdan kahpece Kendime yolda zannettiklerim yıktı şerefsizce İsyanım var ulan sayfalarda kan Bunlara gelmem ben asla kodumun bebeleri Örnek teskin etsin ihtilalin Yerle bir siz ailemin her bir fardı Kesek olalım sonra ve de yakın kardeşlara Bizler bin izmin bölmeye çalışma Rakipleri tek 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 indirdik İstanbul'da Dla mnie leczewcze, do lasu nie puszczala Süleyman Çakır İstanbul'un sefiridir. İbadet.